Gelebilir miyim?
Gülsüm gel. Ziyaretçi yasak değil.
Annem bilmiyor buraya geldi.
O zaman git yakalanmadan hadi.
Abim sana niye böyle yapıyor yine? Ne oldu?
Bilmiyorum Gülsüm. Anlamıyorum da gerçekten. Yani 2 saat önce benimle birlikte ölmüş babam için kapı kapı dolaşıp tatlı dağıtıyor. 2 saat sonra yakamdan, paçamdan, kolumdan beni sağa sola savuruyor. Yani belki de kendi savrulduğu için bilmiyorum. Çok doğru. Heh.
Ebru Hanım geldi aslanım.
Tamam. Yukarı al. Yani cezalı olduğum için artık evin başka köşelerinde misafir ağırlayamıyorum.
Siz nasıl isterseniz.
Tamam.
Gelirim ben yine.
Tamam. Görüşürüz.
Gel.
Dayı. İlk uçakla geldim dayı. Umarım geç kalmamışımdır.
Geç otur şöyle. Senden önemli bir şey isteyeceğim.
Emrin olur. Bu ne?
Aslı'nın 5 yıl önce yaptığı ameliyattaki hasta ölmüş.
Vay. Müthiş doktor da hata yaparmış ha.
Yorum yapma da dinle. Dosya kapanmış. Git aileyi bul. Para gerekiyorsa para, şantaj gerekiyorsa şantaj. Bir şekilde ikna et, dava açsınlar. Aslı doktor hata yaptı. Sonra susmamız için bize para teklif etti. Biz de çok zor durumda olduğumuz için bunu kabul etmek zorunda kaldık desinler. Yani bir şey bul. Meseleyi halletmeden de karşıma gelme.
Sen merak etme dayı. Bu iş bende.
Hay Allah. Bulurlar kim girdiyse, merak etme Ebru. Yani ama sen de bundan sonra temkinli davran, bir alarm taktır, bir şey yaptır.
Cem halledecek hepsini. İyi ki o geldi. Yani o gelmeseydi ne yapardım bilmiyorum.
İyi iyi. O şimdi güzel korur kollar seni.
Aslı,
Hı.
ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yani önce benden duyman daha doğru olur diye düşündüm. En yakınımsın sonuçta.
Ne oldu?
Cem'le ben bugün biraz konuştuk.
Ne konuştunuz kızım söylesene.
Cem bana evlenme teklif etti.
Ne diyorsun? Baya baya evlenelim mi dedi.
Evet. Yani böyle adını koymadan gezmek, dolaşmak bana uymaz. Adını koyalım dedi.
Ay tipik abim işte yani böyle bir söyleyemeyip de. İma etmiş ama düpedüz evlenelim demiş yani. Ay çok sevindim.
Kızım neyin var senin? Abin diyorum. Ben diyorum. Bu kadar mı yani? Hayır, normalde sevinçten havaya uçman gerekirdi.
Ay.
Aslı ne oldu? Tamam, Ferhat seni buraya kapatmış anladık. Ama başka bir şey olmuş. Çabuk anlat.
Oh özür dilerim Ebru. Boş ver vallahi.
Ne demek boş ver Aslı? Şu haline bak. Apar topar evlendin. E adam her dakika tepende. Ev ev değil. Tımarhane kendin diyordun. Aslı bak aklım almıyor. Ne oluyor?
Yani bu hayatta hiçbir şey, hiç kimse göründüğü gibi değilmiş Ebru.
Sen Ferhat'tan mı bahsediyorsun? Aslı, bana bak. Yoksa sen ciddi ciddi bu adama aşık mı oldun?
Ay hayır, ben sadece
Sen sadece ne?
bir şeyleri görmeye başladım.
Gördüğün şeyler de hoşuna gitmeye başladı herhalde.
Hayır. Tam tersi hiç hoşuma gitmiyor. Of, bilmiyorum Ebru, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Akıl sağlığımı yitireceğim, hiçbir şey birbirini tutmuyor.
Peki. Neyse. Ben kaçıyorum. Hastaneye geç kaldım.
Niye geldin gittin, ne oluyor?
Nöbetim var.
Ya Ebru ne olur kusura bakma. Çok özür dilerim. Sen buraya bana müjdeli haber vermeye geldin. Ben burada böyle beş karış surat. Hevesini kursağında bırak. Kusura bakma. Abimi de arayacağım. Bu ani evlilik teklifini soracağım.
Dikkat et ne olur kendine. Bak bana artık bir şey anlatmıyorsun. Güceniyorum ha.
Gücenme. Gücenme. Ben aşağı inmeyeyim ne olur. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Ne kadar az görsem o kadar iyi. Hülya seni karşılasın olur mu?
Kendine iyi bak.
Sen de.